Rabbim ayaklarınıza taş değdirmesin. Orman köylülerimizden yeşil vatanın gönüllü neferlerine, çevre ve ormancılık çalışmalarımıza güç katan, destek olan, tabiat bilinciyle bizlere ümit aşılayan tüm vatandaşlarımıza burada şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle ağaçlandırma faaliyetleriyle temayüz eden ve geçtiğimiz cuma günü ebediyeti uğurladığımız Rahim Demirbaş'a namı değer orman dedemize Cenabı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Bugüne kadar 50 binden fazla fidanı toprakla buluşturan merhum Rahim Demirbaş tabiata ve ormana duyduğu derin sevgiyle herkesin gönlünde yer edilmiş mümtaz bir isimdi. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatu vesselam biraz sonra kıyametin kopacağını bilseniz bile elinizdeki fidanı dikiniz hadisi şerifini hayatının tam da merkezine yerleştiren Rahim Demirbaşı tekrar rahmetle anıyor ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bil vesile orman yangınlarıyla, sellerle, tabi afetlerle mücadele ederken şehit düşen tüm kardeşlerimizi, tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Değerli misafirler, insanlık olarak giderek daha sancılı bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Küresel ısınma, iklim krizi ve kuraklık gibi sorunlar doğal kaynaklar üzerindeki baskıyı her geçen gün artırıyor. Yeraltı ve yer üstü kaynaklarının doğru bir politikayla etkin ve sürdürülebilir şekilde kullanılması ülkeler için en temel önceliklerden birini teşkil ediyor. Akdeniz kuşağında yer alan bir ülke olarak tüm bu sorunlarla elbette biz de yüz yüze geliyoruz. Özellikle son yıllardaki en büyük doğal zenginliklerimizden biri olan orman varlığımız büyük bir tehdit ve tehlike altındadır. Artan sıcaklıklar, düzensiz yağışlar ve uzun süreli kuraklıklar ormanlarımızın geleceği için ciddi riskler barındırıyor. Şu noktaya dikkatinizi çekmek isterim. Son 10 yılda yanan ormanlarımızın genişliği bir önceki 10 yılda alevlere teslim olan ormanlarımızın toplam alanının iki katına ulaştı. Dünyamız 1880'den bu yana en sıcak 9 yılı geride bıraktı. 2024 senesi son 145 yılın en sıcak yılı olarak kayıtlara geçti. 23 Temmuz 2024'te son 145 yılın en sıcak gününü geçirdik. Artık eskisinden çok daha büyük, çok daha yıkıcı orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Bu yangınlar yalnızca ağaçlarımızı değil, binlerce canlıyı, verimli toprakları ve hatta yerleşim yerlerini de yok ediyor. Ekonomik kayıplar, ekolojik dengenin aldığı hasarla çok da uzun vadeli etkilere, zararlara yol açıyor. Meteorolojik veriler, içinde bulunduğumuz 2025'in bir önceki yıla göre daha sıcak geçeceğini gösteriyor. Artık yaz aylarına girdiğimiz şu günlerde, üç kritik noktanın altını çizmek istiyorum. Eğer hava sıcaklığı çok yüksekse, nem oranı çok düşükse ve hava rüzgarlı ise bırakın ormanı. Ormanın yakınında hatta açık alanda özellikle ateş yakmamanız hayati önemdedir. Böyle bir durumda ateş yakmak felakete davetiye çıkarmak demektir. Bunun da adı gaflet değilse açık söylüyorum. Büyük bir ihanettir. 86 milyonun her birinin bu konuda azami dikkat göstermesini bekliyor. Rabbim ülkemizi her türlü afetten korusun diyorum. Değerli dostlar, yaradılanı yaradandan ötürü seven, tabiata sadece bu nazarla bakan bir kadro olarak çevre ve doğa koruma çalışmalarında tarihi adımlar attık. Rabbimizin emaneti olarak dört elle sarıldığımız doğayı koruyarak evlatlarımıza en güzel şekilde teslim etmek için var gücümüzle çalıştık. Son 23 yılda Gök Vatan ve Mavi Vatan'daki başarılarımızı Yeşil Vatan'a yönelik yatırımlarımızla, projelerimizle, eserlerimizle Taşlandırdık 2002'de 20,8 milyon hektar olan orman varlığımızı bugün hamdolsun 23,4 milyon hektara ulaştırdık ülkemizin toplam yüz ölçümünün tam yüzde otuzunu ormanlarla kapladık süsledik zenginleştirdik. 2002'den bugüne cennet vatanımızın dört bir yanına 7,5 milyardan fazla fidan diktik. Geleceğe nefes temasıyla yürüttüğümüz ağaçlandırma kampanyalarıyla milyonlarca insanımızın fidan dikmesini sağladık. Yangında zarar gören yerlerin ağaçlandırılmasını bir sonraki yılın sonuna kadar mutlaka yapıyoruz. Hemen her yangın felaketi sonrasında dolaşıma sokulan fotoğrafların çoğu dezenformasyona yönelik bir propagandadır. Dahası bu fotoğrafların hemen hiçbirinin Orman Genel Müdürlüğümüzün görev sahasıyla ilgisi de yoktur. Önemli bir kısmı sahil kesimindeki Muhalefet belediyelerine ait olan çarpık, istilacı, çirkin yapılaşma projeleri ne yazık ki Orman Teşkilatımıza mal edilerek çok ucuz bir karalama kampanyası yürütülmektedir. Bu tür kampanyaları çoğu zaman canları pahasına yangına müdahale eden orman kahramanlarımıza yapılmış birer hakaret olarak görüyorum. Orman teşkilatımızın emeklerine, fedakarlıklarına ve çalışmalarına gölge düşüren bu tür sorumsuzluklardan herkesi uzak durmaya çağırıyorum. Ağaçlandırma faaliyetlerimizi kırsal kalkınma hamleleriyle destekledik, daha da geliştirdik. Ceviz, badem, keçi boynuzu, lavanta, Defne gibi ürünlerle hem toprağımızı değerlendirdik hem de köylerde yaşayan vatandaşlarımıza yıllık 25 milyar lira tutarında ek gelir sunduk. Odun dışı orman ürünlerimizin üretimini artırdık. Tıbbi aromatik bitkilerden reçine ve mantara yüzlerce kalemde üretim gerçekleştirdik. Bu sayede bir yandan orman köylülerimize destek olurken diğer yandan bölgesel kalkınmaya da ivme kazandırdık. Sıfır faizli krediler, gelir getirici tür projeleri, üretim kooperatifleriyle bu kardeşlerimize önemli desteklerde bulunduk. Birçok yeni imkan sunduk. Köyünde kalarak üretmek toprağına sahip çıkmak isteyen her vatandaşımızın yanında olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Son 21 yılda orman köylerinde yaşayan 285 bin 27 aileye ve 232 kooperatife 35 milyar lira büyüklüğünde kredi ve hibe desteği sağladık. Bu yıl 12.000 ailemize 2,6 milyar lira tutarında katkı veriyoruz. Son tarım şurasında yeşil vatanın tüm yönleriyle muhafaza edilip zenginleştirilmesini hedefleyen 5 karar aldık. Tarım ve Orman Bakanlığımız bu kararları çok yakın bir zamanda eylem planına dönüştürecek ve inşallah her birini uygulamaya alacak. Ormancılık faaliyetlerimizin altyapı ve kapasitesini güçlendirecek bu kararların uygulama süreçlerini biz de şahsen takip edeceğiz. Değerli arkadaşlar, öte yandan son 23 yılda orman yangınlarıyla mücadelede çok önemli mesafeler kaydettik. Sahip olduğumuz teknoloji ve insan kaynağımızla Ekipmanlarımızla hava ve kara gücümüzde bu alanda büyük başarılara imza attık. 2002'de 73 ton olan havadan su atma kapasitemizi bugün itibariyle 27 uçak ve 105 helikopterle toplam 438 tona yükselttik. Yangınla mücadelede insansız 14 İHA ve 184'ü akıllı 776 gözetleme kulesinin yanı sıra yapay zeka tabanlı sistemlerimizde yangınları erkenden tespit ediyor ve anında müdahale ediyoruz. Bu yıl 1 Mayıs'tan itibaren ülke genelinde 1600 noktada kara araçlarımızı 58 noktada ise hava araçlarımızı konuşlandırmaya başladık. Ara sözlerimiz, dozerlerimiz, ikmal araçlarımız ve yer ekiplerimiz en zorlu arazi şartlarında 7-24 göreve hazır vaziyette bekliyor. 2002 yılında yalnızca 637 arazöz ve su ikmal aracımız vardı. Bugün hamdolsun bu araçlarımızın sayısını 1786'ya çıkardık. 831 iş makinemiz arazide hizmet vermeye devam ediyor. Göreve geldiğimizde envanterimize kayıtlı ilk müdahale aracı yoktu. Bugün filomuzdaki 2000 742 ilk müdahale aracıyla orman kahramanlarımız yangınlara çok kısa sürede müdahale edebiliyor. Yangın vakalarında hava araçlarımızın daha hızlı su alması için 2002'den bugüne tam 4796 yangın gölet ve havuzu inşa ettik. Bu süreçte nitelikli insan kaynağımızı da genişlettik. 2025'te orman teşkilatımıza 8500 yeni personel kazandırdık. Mühendislerimizle, muhafaza memurlarımızla, işçi ve memurlarımızla 25 bin kardeşimiz yeşil vatanın dört bir yanında can siperane bir ruhla çalışmayı sürdürüyor. Aynı şekilde 130 bini aşkın orman yangını gönüllümüz en çetin şartlarda yeşil vatanı müdafaa ediyor. Ormanlarımızı koruyan, bu uğurda gerektiğinde canlarını içe sayan yeşil vatanın emektarlarına şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Tabii orman varlığımızın muhafazası noktasında sadece hükümetimize görev düşmüyor. Yerel yönetimlerin de sorumluluklarını layıkıyla yerine getirmesi gerekiyor. Son dönemde hepimizin yüreğini yakan birçok felaketin yerel yönetimlerin sorumluluğundaki kırsal alanda başlayıp ormanlık alanlara sirayet ettiği bir gerçektir. Maalesef çoğu belediyede bu konuda olması gereken düzeyde bir bilinç, hazırlık ve yatırım mevcut değildir. Bütçe imkanlarının kısıtlılığı bu tezin geçerli mazeret olmadığını fuzuli harcama kalemlerinin büyüklüğüne baktığımızda çok net görebiliyoruz. Aynı durum depreme hazırlık ve diğer başlıklarda da söz konusudur. Reklama, konsere, eğlence veya geziye ayrılan tutarın deprem gibi yangına müdahale gibi kritik kalemlerden kat be kat fazla olmasının hiçbir açıklaması olamaz. Milletimizin çoluk çocuğunun boğazından keserek verdiği vergilerle oluşturulan kaynakların keyfi değil etkin ve verimli harcanması şarttır. Muhalif, muafık fark etmeksizin tüm belediyelerimizin bu hassasiyetle hareket etmesinin gerekli olduğuna inanıyorum. Milli güvenlik meselesi olarak gördüğümüz Yeşil vatanımız için bundan sonra da kararlılıkla çalışmaya orman varlığımızı en güçlü şekilde koruyup geliştirmeye devam edeceğiz. Ağaçlarımızı korumak, ormanlarımızı yaşatmak, gelecek kuşaklara nefes alan bir Türkiye bırakmak için aralıksız çalışmayı sürdüreceğiz. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu düşüncelerle filomuza kattığımız 27 yeni hava aracımızın ülkemiz için ve milletimiz için tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yeşil vatanın her bir karışında gece gündüz demeden fedakarca görev yapan kahramanlarımıza, tüm ekiplerimize Rabbim'den başarılar niyaz ediyorum törenimize teşrif eden her bir kardeşime şükranlarımı sunuyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha Sahnede misafir etmek isteriz. Günün adısına hediye takdimimiz için efendim. Şimdi günün adısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha alkışlarınızla Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'yı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız efendim bu tablomuz tabiatın kusursuz yaratılışından ilham alınarak hazırlanmış olup sanatçı 41 farklı bitki ve ağaç türünün doğal parçalarını bir araya getirmiş ve bu eser ormanların sadece birer ağaç topluluğu değil, yaşamın, umudun ve sürekliliğin kaynağı olduğunu hatırlatır bu anlamlı hediyemiz. Şu anda Sayın Bakanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Yeşil Vatan kahramanlarımız görev yerlerine uğurlanacaklardır. Öncesinde Doğa için Diyanet İşleri Başkan Yardımcımız Sayın İbrahim İlmi Karslı'yı sahneye davet ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere. Sayın bakanlarımızı, sayın genel başkan yardımcılarımızı, sayın Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterimizi, sayın Ankara milletvekillerimizi, sayın Ankara valimizi, sayın kuvvet komutanlarımızı ve sayın AK Parti Ankara İl Başkanımızı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Bursunla lütfen. Şöyle بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أيّ قُلُوبَيْ بَيْرَتَيْ يَرَاتَانَ sonsuz nimetleri tabiat varlıklarını bahşeden bunları kullanma fırsatını bizlere veren hizmetimize veren Rabbimiz sana sonsuz hamdler olsun sonsuz şükürler olsun ey Rabbimiz sen yüce kitabında bütün varlıkların seni tesbih takdis ettiklerini sana itaat ettiklerini buyuruyorsun. Bizleri de sana itaat eden, seni zikreden, seni tesbih ve takdis eden kullarından eyle. İlahi Arabi bizleri salih kullarından, güzel kullarından, takva sahibi kullarından eyle. İlahi Rabbim bu güzel vatanı bu güzel tabiatı sonsuz kudretinde yarattın ve bizlere emanet ettin. İlahi Arabi. tabiat varlıklarına karşı emanet sorumluluğu içerisinde hareket etmeyi bizlere nasip eyle. İlahi Arabi talandan, israftan ve kirletmekten tabiat varlıklarını bizleri, muhafaza buyur. İlahi ya Rabbi ülkemize birlik, dirlik, ihsan ile, İlahi ya Rabbi yangınlarda görev alacak, yangınlardan bizleri koruyacak, vatanımızı koruyacak kardeşlerimiz, pilotlarımız ve teknik elemanlarımız hepsini sen de hem dünyada hem de ahirette muhafaza buyur. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, unuttuklarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bizleri hesaba çekme. Altından kalkamayacağımız imtihanlarla bizleri imtihan eyleme. İlahi ya Rabbi, rahmetinle, mağfiretinle bizlere muamele eyle. İlahi ya Rabbi, Filistin'deki kardeşlerimize zulmeden zalimleri sen ıslah eyle. Eğer ıslah olmayacaklarsa onları kahru perişan eyle. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, Müslüman ümmete kendi kardeşlerini koruma, onlara destekçi çıkma, onlara karşı olan kardeşlik hukukunu yerine getirme, şuurunu ve sorumluluğunu nasip eyle. İlahi ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, bizleri kötülüklerden muhafaza eyle. Korktuklarımızdan beri umduklarımıza nail eyle. İlahi Ya Rabbi, Müslüman ümmete ilimde, bilimde, teknolojide, sanatta, kültürde ve bütün medeniyet alanlarında kalkınmayı, gelişmeyi, ilerlemeyi nasip eyle. Subhana rabbike rabbil azzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatiha. Evet. Bütün neferlerimizi, gönüllülerimizi şu anda yola revan olmak üzere yolcu ediyoruz. Yolunuz, bahtınız açık olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah. değerli konuklarımız böylelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Yeşil Vatan Kahramanlarımız görev yerlerine uğurlandılar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz Yeşil Vatan Kahramanlarımızın görevleri başında başarılar diliyoruz Rabbim yardımcıları olsun ve böylelikle teşrifleriyle programımızı katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz. sabah sessizliğinde çiğ taneleri yapraklara dua gibi düşerken toprağın kokusu yüreğine işlediğinde anlarsın. Bu vatan sadece dağ değil, taş değil. Bu vatan bir fidanın gölgesinde atan candır. Bir çocuğun gölgesinde düş kurduğu ağaçtır. Dalgalanan al bayrağın altında şehit toprağını örten yeşil örtüdür. Her ağaç bir hatıradır. Her orman milyonlarca can. Bu kutsal emanetin adı Yeşil Vatan. 23 yılda 7 milyar 500 milyon fidanla büyüttük Yeşil Vatan'ı. Yüz ölçümümüzün yüzde otuzu artık orman. Ona gözümüz gibi bakıyor, koruyor, ve yaşatıyoruz. Ama tehdit büyük. Düşman acımasız, dinlenmeyen, yorulmayan, geri durmayan bir düşmanımız var bizim. Orman Dünyada son 10 yılda yanan orman alanı, önceki 10 yılda yanan alanın iki katından daha fazla. İklim değişti, rüzgar öfkelendi, yangınlar güçlendi. Biz de geri durmadık. Orman benim dedik. 7'den yetmişe orman yangınlarına neden olacak atıkları ormandan temizledik. Yangınla mücadele için on bin kilometrelik yangın önleme tesisi yaptık. 8.558 kilometre yolda yanıcı örtüyü temizledik. Hızlı müdahale için 4796 yangın havuzu ve göleti yaptık. 184'ü akıllı, 776 kuleyle yerden 14 İHA ve OTA yangın yönetim uçağıyla gökyüzünden her bir kıvılcımı akıllı teknolojilerle takip ediyoruz. 1786 Arazöz, 2742 ilk müdahale aracı, 831 iş makinesi, 25 bin kahraman ormancı, 131 bin gönüllü yürek. F-27 uçak, 105 helikopter. Gökyüzüyle yeryüzü tek yürek. Göğsünü ateşe siper ederek şehit düşen ormancılarımızın mirasıyla yeşil vatanı savunuyoruz. 186 yıllık bir emanetin adı, her fidanı evlat gibi sarıp sarmalayan, her ağacı bayrak gibi gören yeşil vatan kahramanları görev başında. Güçlüyüz, hazırız, görevimizin başındayız. Yeşil vatanı korumaya kararlıyız. Bir fidan dikersen bu vatan senin.